Elimizdeki kaynakları incelerken gerçekten ilginç bir soruyla karşılaştık. Neden her yıl Aralık ayı geldiğinde emlak piyasasında sanki bir düğmeye basılmış gibi bir konut alma telaşı başlıyor? Yılın son ayında özel bir hareketlilik var ve biz de bu durumu sizin için mercek altına alacağız.
Evet, bu hepimizin hissettiği ama arkasında ne olduğunu tam bilmediğimiz bir durum. Bir şehir efsanesi mi yoksa gerçek mi?
İşte tam da bunu araştıracağız. Elimizde iki temel kaynak var. Biri bu artışın potansiyel ekonomik ve psikolojik nedenlerini analiz eden bir metin, diğeri ise çok daha somut. 2013'ten 2024'e uzanan satış rakamlarını içeren bir veri tablosu.
Görevimiz de bu ikisini, yani teoriyi ve pratiği karşı karşıya getirmek. Önce teorik nedenleri, yani şirketlerin hedeflerini, alıcıların beklentilerini ele alacağız. Ardından da bu teorilerin rakamlara yansıyıp yansımadığını görmek için verilere dalacağız. Bakalım veriler teoriyi ne kadar destekliyor.
Harika. O zaman hadi teorilerle başlayalım. Kaynaklara göre ilk ve en bariz sebep şirketlerin kendisinden kaynaklanıyor. Bankalar ve inşaat şirketleri için Aralık yıl sonu demek.
Yıl sonu demek, bu da bilanço kapatma ve yıllık satış hedeflerini tutturma anlamına geliyor.
Yani bu defterleri kapatma telaşı bizim için bir fırsata mı dönüşüyor?
Kesinlikle. Şöyle düşünün, bir inşaat şirketinin satış müdürü Ekim ayında rakamlara bakıyor ve görüyor ki hedefin 20 konut gerisinde. Yönetimden baskı var, primler söz konusu. İşte o an normalde yapmayacağı kampanyalar, indirimler gündeme geliyor.
Anladım. Yani yılın son ayında daha agresif kampanyalar görüyoruz. Özellikle de sıfır konut projelerinde yıl sonu envanterini eritme amacı var.
Aynen öyle. Onların finansal takvimi bizim için bir fırsat penceresi yaratıyor aslında. Şirketlerin o hedef tutturma baskısı sizin için pazarlık gücü veya daha avantajlı kredi koşulları anlamına gelebilir.
Yani arz ve talebin takvimsel bir noktada alıcı lehine kesiştiği bir an bu.
Tam olarak bu. Satıcının acilesiyle alıcının fırsatçıların kesiştiği o tatlı nokta diyebiliriz.
Peki, hikayenin sadece satıcı tarafı bu. Ama bir de alıcılar var, denklemin diğer yarısı. Sadece şirketler bastırıyor diye bu kadar büyük satışlar olmaz herhalde. Görünüşe göre alıcıların da Aralık ayında harekete geçmek için özel nedenleri var.
Hem de çok güçlü nedenleri var. Ve bu nedenlerin temelinde bir tür endişe, hatta korku yatıyor diyebiliriz.
Gelecekten duyulan endişe.
Evet, gelecekteki pişmanlık korkusu.
Metin bunu üçe ayırıyor. Birincisi ve en bilineni faiz artışı beklentisi. Hani piyasada bir kanı vardır ya, Ocak'ta kesin faizler artar, bu son fırsat diye. İşte bu beklenti kararsız alıcıyı bile harekete geçiriyor.
O son treni kaçırmama psikolojisi. İkincisi de herhalde evin kendi fiyatıyla ilgili olan beklenti.
Aynen. İnşaat maliyetleri, yani malzeme, işçilik gibi giderlerdeki artışların yeni yıl fiyatlarına yansıyacağı düşüncesi. Klasik zam gelmeden alayım mantığı.
Bir de tabii özellikle son yıllarda çok hissettiğimiz bir şey var. Enflasyondan korunma isteği.
İşte bu belki de en temel güdü. Yüksek enflasyon ortamında insanlar birikimlerinin değerini korumak istiyor. Param erimeden ev alayım düşüncesi çok baskın hale geliyor.
Gayrimenkulü güvenli bir liman olarak görüyorlar.
Kesinlikle. Şimdi bu üç beklentiyi bir araya getirin. Faiz artacak, evin fiyatı artacak, paramın değeri düşecek. Bütün oklar Aralık ayını adeta bir son çıkış olarak işaret ediyor. Bu durum piyasanın kendi kendini gerçekleştiren bir kehaneti gibi işliyor.
Yani yeterince insan fiyatların artacağına inanırsa talebi öne çekerek o artışı zaten kendileri tetiklemiş oluyor.
Harekete geçiyorsun.
Tamam, teori kulağa çok mantıklı geliyor. Şirketler satmak için hevesli, alıcılar da zamlardan kaçmak için. Ama şimdi en heyecanlı kısma geldik. Rakamlar bu hikayeyi doğruluyor mu? Elimizdeki şu 2013-2024 arası verilere bir bakalım.
Evet, şimdi dedektiflik zamanı. Çünkü rakamlar bize bazen teorinin de ötesinde şeyler söylüyor.
Verilere bakıyorum da bazı yıllardaki Aralık rakamları gerçekten devasa. Mesela 2019'da 202.704 adet konut satılmış, 2021'de ise 226.503 ile bir rekor var. Hatta bu yıl yani 2024'te bile 212.000 gibi çok yüksek bir rakam görüyoruz.
Bu rakamlara bakınca evet, Aralık ayında bir sihir var demek çok kolay. Teori doğrulanmış gibi duruyor ilk bakışta.
Duruyor ama madalyonun bir de öbür yüzü var.
Kesinlikle.
Her yıl bu patlama yaşanmamış. Mesela 2020'de satışlar 105.981'e düşmüş. Tamam, pandemi diyelim. Ama 2023'te sadece 138.577. Bu rekor yılın neredeyse yarısı. Bu durum o Aralık etkisi teorisine biraz çomak sokuyor sanki.
İşte analizimiz tam da bu noktada derinleşiyor. Bu dalgalanmalar bize gösteriyor ki Aralık etkisi dediğimiz şey tek başına çalışan sihirli bir formül değil. Daha çok var olan ekonomik koşulları büyüten bir amplifikatör gibi, bir büyüteç gibi.
Yani koşullar iyiyse Aralık bunu zirveye taşıyor.
Aynen. Ama koşullar kötüyse, mesela kredi faizleri çok yüksekse veya tüketici güveni düşükse, en iyi kampanya bile o beklenen patlamayı yaratamıyor.
2023'teki düşüşün ana sebebi de buydu.
Anladım. Aralık faktörü ana motor değil de bir tür turbo şarj gibi. Zaten çalışan motora ekstra güç veriyor ama motor durmuşsa tek başına bir işe yaramıyor.
Mükemmel benzetme. Bir de bu noktada baz etkisi dediğimiz bir kavram devreye giriyor. Eğer bir önceki yılın Aralık ayı çok düşükse bu yılki artış oranı yüzde olarak çok yüksek görünebilir. Bu yüzden mutlak rakamlara bakmak çok önemli.
Resmin bütününü görmek için. Peki, şu rekor yıla dönelim, 2021. Tam 226 bin satış. O yılın sırrı neydi? Sadece düşük faizler miydi?
Düşük faizler hikayenin önemli bir parçası, evet, ama elimizdeki veri tablosu bize o satışların asıl motorunun ne olduğunu çok net gösteriyor. O 226 bin satışın detayına indiğimizde tam 118 bin adedinin, yani yarısından fazlasının ipotekli ikinci el konut satışı olduğunu görüyoruz.
Vay canına. Bu çok önemli bir detay. Yani o yılki rekorun arkasındaki asıl güç sıfır konutlardaki yıl sonu kampanyaları değil, bankaların ikinci el evler için açtığı kredi musluklarıymış.
Tam da bu. Bu tek bir veri. O dönemde krediye erişimin ne kadar kolay ve belirleyici olduğunun kanıtı. O yılki rekor Aralık sihriyle ulaşılabilir kredi sihrinin birleşimiydi.
Bu da bizi çok daha temel bir soruya getiriyor.
Bu konutlar nasıl finanse edildi sorusuna.
Aynen. Peşin mi alındı, krediyle mi? Elimizdeki veri tablosu bu ayrımı yaptığı için çok değerli.
Kesinlikle. İpotekli ve peşin satışlar arasındaki denge, piyasanın sağlığı hakkında bize çok şey söylüyor. İpotekli satışların yüksek olduğu yıllar, genellikle düşük faizli kredi kampanyalarının olduğu, alıcıların borçlanma iştahının yüksek olduğu dönemler.
Yani piyasanın daha geniş bir tabana yayıldığı zamanlar.
Evet. Peki peşin satışların ağırlıkta olduğu dönemler? Onlar genellikle iki şeye işaret eder. Ya krediye erişim çok zorlaşmıştır, sadece birikimi olan alabiliyordur, ya da yüksek enflasyon nedeniyle insanlar nakitlerini gayrimenkule akıtıyordur. Yani ipotekli satışlar piyasanın genişlemesini, peşin satışlar ise daha çok servet koruma güdüsünü yansıtır.
Bu gerçekten de resme yepyeni bir boyut katıyor. Peki denkleme eklememiz gereken başka bir parça var mı? Kaynaklarda yabancı yatırımcılardan da bahsediliyordu.
Evet, o da bulmacanın ilginç bir parçası, gözden kaçabilen bir detay. Onların motivasyonu biraz daha farklı. Özellikle vatandaşlık veya oturma izni gibi hedefleri olan yabancı alıcılar resmi işlemlerini takvim yılı bitmeden tamamlamak istiyorlar.
Yani onlar için de bir son çıkış durumu var ama sebebi ekonomik değil, tamamen idari ve bürokratik.
Kesinlikle. Şimdi bu genel piyasayı tek başına yönlendirecek bir etken değil. Ama özellikle lüks konut segmentinde ve belirli şehirlerdeki satış rakamlarında hissedilir bir artışa neden olabilir.
İstanbul, Antalya gibi şehirlerde mesela.
Aynen. Toplam satışlar içinde küçük bir payı olsa da bölgesel bir dinamik olarak kesinlikle önemli.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirelim. Başladığımız soruya dönersek, Aralık ayındaki bu hareketlilik gerçek mi, efsane mi? Anladığım kadarıyla cevap, evet, gerçek ama koşullu bir gerçek.
Çok güzel özetledin. Bu tek bir nedene bağlı bir durum değil. Bir kokteyl gibi. İçinde şirketlerin satış hedefleri var, alıcıların fiyatlar artacak endişesi var, dönemsel kampanyalar var, hepsi birleşiyor.
Ama veriler bize bu kokteylin her zaman tutmadığını gösterdi.
İşte en önemli ders de bu. Veriler bize şunu söylüyor. Bu kokteylin içindeki en güçlü malzeme, yani her şeyi belirleyen asıl faktör, ülkenin genel ekonomik iklimi, faiz oranları ve tüketici güveni. Bunlar olmadan yıl sonu kampanyaları tek başına o rekorları getiremiyor. Aralık ayı bu büyük resim içinde bazen bir fırsat ayına dönüşüyor, bazen de sıradan bir ay olarak kalıyor.
O halde dinleyicimiz için nihai çıkarım şu olabilir: Aralıkta bir fırsatla karşılaşma olasılığın diğer aylara göre daha yüksek ama bu bir kural değil. Gözünü sadece indirim etiketine değil, aynı zamanda ülkenin ekonomi termometresine yani faiz oranlarına çevirmelisin.
Kesinlikle. Ve bu incelemeyi tamamlarken akılda kalıcı bir soru ortaya çıkıyor. Acaba gelecekte şirketler veri analizi ve esnek pazarlama stratejileriyle bu aralık yoğunluğunu yılın farklı çeyreklerine de yaymayı başarabilir mi?
Yani bir bahar fırsatları dönemini psikolojik olarak Aralık kadar güçlü bir beklentiye dönüştürebilirler mi?
Yoksa bu döngü, insanların ve kurumların takvim yılına dayalı psikolojisinin kırılamaz bir parçası olarak kalmaya devam mı edecek?